Şimdi merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle yeni formülizasyon yaptığımız ilacımızı göstereyim. Bu silikon taşlarda atan veya yanlış basmalarda sökülmesi icap eden lekelerde kullanabileceğimiz bir ilaç. Nasıl bir ilaç? Ee, önce bir tanesini bir sökelim. Birkaç tanesini. İlaç biraz beklediği zaman atması kolay olur. Kendisi kalkar. Kurutalım. İşlemi sanki oradaki taş düşmüş, altta yapışkanı kalmış, çıkaramıyormuşuz gibi. Tekrar baştan yapalım. Biraz yaklaştıralım. Yapışkanları gördünüz. Bunlar silikonlar. Bunları çıkarmak biraz zordur. Tam merkez noktaya çok değil ilacımızı sıkıyoruz. Taş dediğimiz ilacımız bizim taş yapışkanlarında kullandığımız. Bu soğuk işlemde gerçekleştirdiğimiz ilacımız. Bir de e, buharla beraber kullanabileceğimiz başka bir ilacımız daha var. Taşlarda bu. Şuradakini çıkarmayacağım ki görün, fark edin diye. Sonra şöyle etrafına doğru sıkıp harelenme riskini ortadan kaldıralım. Hızlı bir şekilde kurutmaya gayret ediyoruz. Şimdi vurduğumuz yerdeki taşlara bakın. Silikon izlerine. Bir de vurmadığımız yerdekilere bakın. Yaklaştıralım. Şuraya vurmadık. Onun yanında iki tane, üç tane yere vurduk. Bu şekilde çıkmış. Bir artı bu ilacımız ayrıyeten e, tele kusmalı, tele şekerleri. Onlarda da kullanabiliriz. O tele şekerlerini de alıyor kendileri. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.